Bunu ilk Han istemişti benden.
Acıyor mu çok? Buz koyalım mı? Tamam artık üzülme bak. Başka zaman getirirsin. O zaman içeriz. Acelesi yok ki.
Ama sana söz vermiştim.
Tamam hadi bak. Yemeğini ye. Soğuyacak şimdi.
Zaten hep aynı yemeği yiyoruz. Ahmetler Kötücü'ye gitmiş. Çok güzelmiş. Biz niye gitmiyoruz?
Pis orası da ondan. Annem o yüzden izin vermiyor.
Ama ben çok istiyorum.
Ben de.
Ben çarşıya kadar gidiyorum. Yemeğiniz bitince temizle oraları.
Tamam anne. Tamam hadi hadi bırakın. <laughs> Hadi gülmesenize koyun biraz daha. Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş abla.
Eline sağlık abla.
Abim de çok şaşıracak.
Gülben. Abla. İyi yıka, iyice sabunluyorsun değil mi?
Evet.
Onu bir daha sabunlayıver. Bir müzik aç da şöyle bir keyfimiz yerine gelsin ha Gülben.
Müzik mi?
Ha.
Tamam abla.
Şeyde hemen şu arkada dolapta. Çıkarıver radyoyu.
Abla. Açıyorum bak.
Aç Gülben aç. Neşeli bir şeyler olsun ha.
Abla hadi.
Safiye abla hadi.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Ah, ah, fıkır fıkır fıkırdama gel bana gel. Ah, ah, şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel.
Abla yıkayayım mı bunları da? Yıka yıka hepsini yıka, tozlanmıştır.